Fatma Gelin'in salonu geniş metrekareli olmasına rağmen üç adet oda kapısı nedeniyle yerleşimi zor bir alan. Salonun genelinde luxury mobilyalara yer verilmiş. Yemek bölümünde kullanılan gold detaylı masa ve file sırtlıklı kadife sandalyeler oldukça şık. Şal desenli pul işlemeli runner bu şıklığa biraz gölge düşürmüş. Kare formdaki aynanın ebadı konsola nazaran biraz küçük kalmış. Siyah kadife kanepe hem kolçak detayları hem de gold ayaklarıyla oldukça gösterişli. Gelinimiz aynı modelin kremini de kullanarak salonunu ferahlatmış. Oda kapılarından dolayı berjerlerin konumu göze hitap etmiyor. Vizon çerçeveli halı renk ve ebat olarak doğru olsa da kanepelere göre biraz spor kalmış. Gold ayaklı, beyaz tablalı orta sehpa mobilyalarla gayet güzel kombin olmuş. Gelinimiz oldukça sade ekru tüller ve krem tonlarındaki fon perdeler kullanarak mobilyalarını ön plana çıkarmış. Perdelerin tamamında peri led ışıklar göze çarpıyor. Mat gold çerçeveli ayna modeli itibariyle spor bir tarza sahip. Son olarak gold ve kristal detaylı led avizeyi salona yakıştırdığımızı belirtip sahneyi gelinlerimize devrediyoruz.
Hanımlar, salonum için yorumlarınızı bekliyorum.
Halını ne kadar aldı?
Halımın fiyatı beş bin T L'ydi.
Salonunu halını küçük buldum. Ee, daha büyük bir halı tercih edebilirdin.
Daha ne kadar büyük olsun ki ya?
Ya da bulamam, yani koltukları kaplaması gerekiyordu.
Yok. Daha büyük olamaz yani. Komple buraya kaplaması gerekir.
Ya bu sanırım altı metrekare, sekiz metrekare de denedik, on metrekare de ve gerçekten çok büyük oldu.
Evet.
Hani bu sefer de e, halı flex gibi oldu. Gerçekten kaplamı, tamamen yeri kaplamışız gibi. Gerçekten en uygunu buydu kızlar.
En ideali bu.
Yani iki tane küçük halı yan yana tercih edebilirdin.
Hı hı. O zaman
Salonun için uygun bir boyut olmamış.
iki tane yan yana ayrı koyduğumuzda da bu sefer e, masanın altına geliyordu ve masanın altında hoş bir görüntü olmuyordu. O yüzden bir tane ortaya büyük tercih ettim.
Ee, bir de aynan şurada şöyle yan duruyor. Onu orada değil de bu yemek masanın karşısına doğru isterdim. Yani öyle daha bir derinlik olurdu.
Ya şu şekilde yemek masamın karşısında hemen kapı olduğu için onu oraya koymamın bir imkanı yok. O duvara çapraz duruyor hani normalde.
Yani daha eni daha küçük.
Hı hı.
Yani o duva- yani kapıyla duvar arasında bir genişlikte e, ayna alıp onu oraya koyabilirdin.
Evet. Hı hı.
Yani orada yan, bilmiyorum, bana biraz manasız geldi. Onun dışında koltuk takımlarını beğendim. E, güzel.
Teşekkür ederim.
Ne kadar aldın?
E, fiyatı ortalama otuz bin T L diyebilirim.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Şu an doğum gününe falan mı geldik?
Hayır tabii ki de neden?
Ya bu ledler, ışıklar falan bunlar neden yani?
İşte tüm günümüz güzel geçsin, ışıklı geçsin, rengarenk geçsin diye kızlar penceremden ışıkları çıkartmadım.
Hiç yakıştırmadım, hiç olmamış yani bu e, salona bu ışıklar, o somon rengi perdeler krem zannedip aldın sanırım ama böyle krem gibi durmuyor.
So- hayır, somon değil.
Koltuklarının koltuklarının rengi tam krem ama o tam krem değil yani farklı bir rengi var onun.
Zaten tam krem, evet evet tam uyumlu olarak almadım zaten. Bir ton koyu tercih ettim.
Evet, kötü duruyor.
Ee, kötü durduğunu ben düşünmediğim için zaten o şekilde tercih ettim. Çünkü e, çok aynı renk olduğunda da bu sefer de boğuyordu. Hani çok krem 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 koltukla sanki koltuk yukarıya doğru çıkıyormuş gibi duruyordu.
Yani bence renk
Renk farkı olmasını istedim.
Dedim.
Kötü olmuş. Aynı tonlarda olsa daha güzel olabilirdi.
Hı, tamam, teşekkür ederim.
Ve bu berjerlerin yerini ben be- beğenemedim. Olmamış gibi.
Hı hı.
Yani e, yani bu salonda bilmiyorum ama zor.
Nereye koyabilirdim peki?
Yani belki ikisini de sadece birini kullanabilirdin. İkisini kullanmayabilirdin. Daha hoş olabilirdi.
Peki birini kullandığımda burası çok boş kalacaktı.
Oraya da bir aksesuar yapabilirdin.
Ama güzel durmuyor işte gerçekten.
Yani bence güzel dururdu. Bu ayna e, kare, yuvarlak olanlarından kullanabilirdin.
Hı hı.
Melisa, geometrin kaçtı bilmiyorum ama o ayna kare değil, dikdörtgen.
Yuvarlakları daha güzel, daha şık duruyor. Bence bu salonda daha uygun olur ki e, bu aynanın ben salona uygun olduğunu düşünmüyorum.
Şu şekilde oval almadım bilerek.
Bir giyinme odası gibi olsaydı olurdu yani ama salon ne alaka oluyor şu anda?
Hı hı. Ee, şu şekilde giyinme odam olmadığı için ve yatak odamı da kızlar göreceğiniz gibi e, fazla yer alanı olmadığı için bu aynayı koyamazdım. Aynamı yuvarlak, oval ya da değil de kare tercih etmemin sebebi benim görüyorsunuz ki masam kare, yemek masam kare, işte her şeyim kare olduğu için şimdi bu sefer de işte bu sefer de o oval olsaydı o da bu sefer hani e, çok absürt kalacaktı.
Her şey de kare olmasaydı yani o bozmuş birazcık.
O yüzden ben de ona uyum sağlaması için kare tercih ettim.
Ay aşk olsun Fatma, sen de mi? Masan da aynan da kare değil, dikdörtgen yahu.
Yani kanepenin renginden dolayı perde boğmasın diye onu farklı tercih edip de her şey kare kare bence gitmemeliydin.
Özellikle. Evet. Evet ama bu mobilya hani o bir tık daha ayna ve gösterişli hani bir süs eşyası gibi olduğundan dolayı uyum sağlasın istedim süs eşyalarımla.
Peki avizeni neden kare tercih etmedin?
Çünkü avizemde kare yoktu. Yuvarlaklı hep vardı ve ben de bu şekilde tercih ettim.
Hanımlar, bir şeyin kare olması için tüm kenarlarının eşit uzunlukta olması gerekir. Bakın bunda karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Yani neymiş? Dikdörtgen.
O zaman bulabilirdin.
Aslında araştırıp bulabilirdin, aynen öyle.
Ama istediğim gibi kaliteli yoktu. Ben de o yüzden bu şekilde tercih ettim. Yani istediğim gibi ışıkları renk değiştirmiyordu. O yüzden ben de bu şekilde tercih ettim.
Avizenin fiyatı nedir?
Avizemin fiyatı dört bin sekiz yüz T L.
Gayet uygun fiyatı. Ev senin mi sizin mi? Kira mı yoksa?
Hı hı, ev bizim.
İyi.
Hı hı, ev bizim.
Peki e, her yer her şey burada gold.
Evet.
Peki masanın detayları neden ayna? Gold karartmalı bir ayna olabilirdi.
E, zaten tam düz ayna değil. E, böyle
Siyah gibi yani karartma, siyah karartmalı gibi sanki.
Aynada da var aynı şekilde.
Evet evet aynada da var. Aynı şekilde yatak odasının dolabının ve e, aynasının aynası da o şekilde. Hani tam ayna değil. Gold ayna.
Böyle bal rengi olanlar var. Mesela onlar daha çok yakışabilirdi bu salona.
Evet onun gibi. E, Zaten onun ton renginde yani tam bir- tam bir cam değil.
Çok benzemiyor.
Normal bir sarı bir cam yani.
Yani bir de uzaktan bakınca gold gibi değil de böyle gümüş gibi duruyor.
Yok, sarı benzemiyor.
Asla gümüş gibi
Evet, gümüş gibi
Yok,
durmuyor.
duruyor.
uzaktan. Yani yakından gördük elbette.
Yok, uzaktan da gümüş gibi durmuyor bence. Çünkü inanın gümüş gibi dursa inanın ki almazdım.
Yani ben buradan gümüş gibi görüyorum.
Biliyorsunuz benim golda olan düşkünlüğümü, hani inanın ki almazdım o gümüş gibi dursa.
Yani masanın kenarları mesela buradan bakın gümüş duruyor yani.
Evet, gümüş ve aynanın kenarları da gümüş.
Evet, öyle buradan o şekilde duruyor. Yani normalde de yakınına girdik ya o
Tabii.
Yo bana e, yani gümüş gibi durmuyor.
şekilde.
Karartmalı bir ayna o.
Hı hı.
E, ben gold Yani iyi ki de gold almamışsın. Bu sefer çok boğardı yani.
Tabii ayna hani aynanın bir tık koyu olması.
Çok gold gold. Bence goldlar yerinde kullanılmış. Sadece şu e, sehpanın üstündeki aksesuarları gold istemezdim.
Hı hı.
Daha farklı bir şeyler olabilirdi. Mesela bir e, çubuklu oda kokusu falan koyabilirdin.
Hı hı.
E, bu senin isteme çikolata tepsin falan mı?
E, hayır, herhangi bir alakası yok. Sadece içindeki nişan e, süslerim. Şöyle gösterebilirim.
Yanındakiler armut, armut mu onlar?
Evet evet armut.
O armutların bir anlamı var mı mesela koyduğun?
Onlar da süs. Hayır, herhangi bir e, anlamı yok. Çok beğendiğim için aldım. Onlar da gold olduğu için onun içine koydum. Aynalı olduğu için yansıtır ve gold'u güzel durur diye. Bunlar da benim nişan süslerim kızlar. O yüzden bir hani bir anısı olduğu için buraya koymak.
Gayet güzel.
E, peki burada bize sunum yaptığın için mi çıplak burası?
Evet evet. Yoksa bir masa örtüsü vardı.
Bunun üzerine masa örtüsü mü örtüyordun de?
Hayır, tabii ki de tamamen runner gibi söyleyeyim daha doğrusunda. Öyle bir şey vardı ama ben size hem sunum yapacağım hem de evin şıklığını e, çok güzel olduğunu düşünmediğim için kaldırdım. Bu şekilde kullanmayı tercih ettim.
Yani bir de runner demişken e, yemek masanın üzerindeki o siyah örtü nedir?
E, o siyah örtü bence gayet masanın üstünde güzel ve şık duruyor. Ben onu oraya bilerek aldım yani.
Yani bu böyle pul payetli falan böyle bir karışık bir hava katmış oraya. Onu hiç beğenemedim. Hiç hoşuma gitmedi o.
Hı hı.
Bir yakından bakabilir miyim?
Yani yine siyah bir şey tercih edebilirdin ama biraz daha böyle kadifemsi bir e, kumaş ta- ha, siyah ama şey e,
Siyah tercih ettim zaten. Hı hı.
Kadife asla olmazdı bu arada da.
e,
Evet.
Evet, şu
Yani bu da olmazdı
koltukların
şekilde.
zaten.
kumaşına yakın bir
Bu şey gibi
Bence bu
pulluk.
kınalıkta örtüyoruz ya pulluk.
şuraya koyalım.
Evet. Yani
Ona çok benziyor.
Mm-mm.
Ha, hayır, alakası yok onunla bence.
sadıç <laughs> şey.
Evet.
Şu şekilde.
Gerçekten kumaş yapısı, yapısı olarak çok benziyor.
Yok, bu buranın e, değil.
Bu zaten şeyin e, yemek
Bence siyah tercih etmemeliydin.
Yani oranın değil yani demek
masasının. Ya
Evet.
istediğim.
bence güzel duruyor kızlar. Herkesin kendi fikri tabii ki de. Saygı duyuyorum.
Yani şimdi e, şöyle
Ama biz evet yorumluyoruz.
Tabii tabii saygı duyuyorum.
sizin sandalyeleriniz üstü siyah altı gold ama alttan bir bağımsız olarak biz yukarıdan gördüğümüz için bu örtüyü sandalyeler zaten siyah olduğu için bence masa örtüsünü siyah tercih etmemeliydiniz.
Hı hı. Hı hı.
Daha açık böyle e, en azından perdenizin renginden ya da diğer açık koltuk renginizden bir tercih etseydiniz bence daha ferah görünebilirdi diye düşünüyorum.
Hı hı. Üstüne koyduğum süslerle beraber ben uyum sağladığını düşünüyorum kızlar. Hani o yüzden zaten bu şekilde tercih ettim.
Ama ev zaten e, ferah bir ev yani ben de siyah tercih ederdim.
Sizin fikriniz. Teşekkür ederim.
Bu arada Fatmacığım, bu orta sehpanın üstüne örttüğün örtü de aynı bu şekilde mi? Takım mı?
Evet, onu ona benzer takım değil tabii ki de farklı ama onu zaten kaldırdım hani buraya tamamen.
Farklı örtüler mi?
Evet evet farklı örtüler bir değil ama zaten kaldırdım hani bu şekilde daha çok beğendiğim için hani yarışma açısından.
Hı hı.
Onu da zaten bir daha kullanmayı düşünmüyorum. Bu şekilde kullanmayı düşünüyorum.
Bu arada bu nedir?
Yastık.
Yani çantaya benziyor. Şuraya iki kulp tak.
He.
Size takıp bir dahaki sizin gününüzde getireyim. Lütfen
Olur.
Evet.
çanta niyetine kullanın.
Olur. Yani bu çanta değil hatta valiz bu direkt.
Tamam.
Bildiğiniz portföy çanta.
Tamam, ben size bir size bir size.
Portföy çantamı. Onun için biraz fazla büyük değil mi hayatım?
Büyük bir portföy çanta.
Evet.
Tamam, ben ona kulp takıp size getireceğim.
Yani üç günlük e, tatil valizi için yeterli olacak boyutta.
Üç günde o kadar az mı kıyafet giyiyorsun?
Üç kombin yapıyorum.
Ama bence onun içine sığmaz.
Sığar.
E, peki, sizin tercihiniz.
Ben yastıkları gayet beğendim. Bence değişik ve şık. E, ortama bir hava katmış.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bu arada halının fiyatı ne acaba?
E, halının fiyatı altı bin T L.
Bir de perdelerini merak ediyorum.
Perdelerimde ikisi toplam on bin T L.
Evet.
Gayet uygun almışsın
Normal.
Hı hı, evet evet.
perdelerini.
Aynanın fiyatı nedir?
Aynamın fiyatı da bin sekiz yüz T L.
Gayet uygun.
Evet.
Salon yorumlarınız bu kadar mı hanımlar?
Evet, bitti.
Evet.
Evet.
O halde ben mutfağa doğru geçiyorum. Hadi siz de beni takip edin.